Hayırlı sabahlar Hüsniye Hanım, ne yapıyorsun bakayım?
Hayırlı sabahlar. Çörek yapacağım.
Evet, çörek.
Bir bardak.
Saçta çörek yapacaksın.
He.
Hamur mu yoğuruyorsun?
Hamur yoğuruyorum.
Ne koydun oraya?
Süt koydum.
Ha, tarifini de ver bakalım. Neyle yoğuruyorsun? Çöreklik hamuru.
Sütüne, ılık suyuna.
Ilık suyuna kadar.
Bir bardak.
Bir bardak ılık su. Bir bardak süt.
Hamur mayası koyacağım bir paket.
Evet, bir paket hamur mayası. Ne kadar un?
Onu işte bilmiyorum ki, onu ölçmedim ama.
Ha, bu kadar da un koyacaksınız. Ölçmedik unu. Göz kararı.
Göz kararı. Tuz. Az mı oldu? Tuz. Şeker koyacağım. Az dur. Bir kaşığım şeyim vardı lan, ölçecek.
Ne kadar şeker atıyorsun?
Bir kaşık da şeker atacağım. Bir yemek kaşığı da şeker işte.
Evet.
Ben az yoğuracağım. 2-3 çörek oldu mu yetiyor.
Ha, 3 çöreklik yoğuruyoruz.
He he. Az yoğur. Gelen yok ya, az oluyor. Az olacak.
Evet, Mehmet Eren'le biz yeriz. Yeter bize.
Yani ben 3 kişi, 3 kişi yani.
Bugün de Mehmet Eren torunumuz yanımızda kaldı bu gece.
Ha bunlar olsun içine.
Anam eliyle yoğururdu bunu. Tabii
Bir de biz de yoğuruyorduk elimizle.
o zaman yoktu böyle malzemeler.
Yani.
Sen modern oldun artık.
Evet, aynen.
<laughs>
Bak bu kıvamda olacak işte. Çok koyu da olmayacak. Çok da
Şimdi ne yapacaksın bunu?
mayalanacak bir saat.
Beklemeye alacaksın.
Tabii tabii.
Ne kadar bekleyecek?
Bir saat bekleyecek işte ekşi.
Bir saat.
He, bir saat.
Ona bir saat daha bekleyeceğiz mi kahvaltıya?
Bir saat değil de yarım saat, bir saat işte kabarana kadar.
Ha, en az yarım saat.
Yarım saatten fazla olur.
Kabarana da bekleyeceğim.
Az koyu oldu. Azıcık daha su katabilirim. Bir yarım bardaktan az.
Az 1,5 bardak su o zaman.
Az koyu.
Yani bardak da böyle bardaklar. Büyük bardak yani.
Ya buna 3 tane şey olur. Şöyle.
Azıcık daha katayım bak, fazla kat. Ölçmüyorum ben. Ölçülü yapmıyorum.
Bilemedin 3,5 çıkar.
<laughs>
4 çıkar. Sen 3 diyorsun ama he? Az olmaz fazla olur diyorsun.
Yani. Yok, fazla olur. Olur olur. 4-5 tane olur. 5 olmasa da 4 olur.
Sacı da indirmemiz lazım.
Sacı sonra getireceğim şimdi.
Bahçede sacımızı hiç denemedik. Bak gazlı sacımız var bahçede.
Ya gidemiyor ki ha. Az biraz koyayım. İşte kıvamını ayarlaman lazım bunu. Şimdi ekşiyecek bu. Buna yumurta falan girmiyor.
Hı hı. Sade.
He, sade.
Yumurtayı yanında yiyeceksin.
Yumurtayı yanında haşlama yaparız.
Evet. Eren mantı yedi sabah sabah, mantı istemiş. Oması ona mantı yapmış. Babaannesi.
Evet, mantı.
Bu da sütümüz. Yoğurt mu yapacaksın sütle?
He, yoğurt yapacağım bunu.
Nereye gittin?
Geleyim.
Bak bak. Eren bunu giyip geziyor buralarda. Ne yaptın onu?
Bunu böyle burada sardım.
Beze sardın. Tamam, yarım saat kalacak en az.
Beze sardım.
Yarım saat burada kalacak.
Ekşiyecek.
Ekşiyecek. Sonra yaparken görüşeceğiz gene.
Ekşiyecek.
Hadi bakalım. Manzarası alalım. Bugün hava çok güzel gözüküyor. Rüzgar da yok.
Evet.
Ha, Aldi pazartesi kapanıyor. Bugün açık daha.
Ha.
Bir hafta tadilata girecekmiş. Ne yapıyorsun Hüsnü Hanım gene şimdi, bu ne? Evet, demek ki sütü
Yoğurt yapacağım. Yoğurt.
yoğurt mayalıyorsun Hüsnü Hanım.
Hı. Yoğurt mayalayacağım da yoğurt. Ah.
Evet, yoğurt mayalıyoruz. Bakkala güvenmiyoruz. Yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz.
Benim kendi yoğurdum bu.
Evet.
Bak.
Bu kendi yaptığımız yoğurdu. Kendi mayamız yani.
Ama bu kadar bir kaşık koydum mu yetiyor.
Bakkal yoğurdu değil yani.
Yeter herhalde, sonra tutar da ekşimez. 1,5 şey koyduk kaşık.
1,5 kaşık. İşte bu kadar kaba. 2 litre falan değil mi?
Kaymağı. He he, 2 kilo.
Süt.
2 kilo.
Ama süt bakkal sütü. Çiftlik sütü de oluyor da devamlı gidip alamıyoruz.
He. Aslında kapak kapatmıyorlar da. Şey, elistiri koyayım da. Bir kapağını kapatmayayım, kapağını. Ha bunu koyayım üstüne. Şöyle.
Kapaktan vazgeçtik. Listir koyduk.
Elistiri koyduk. Bunu da böyle saracağım.
Üşümesin.
Bir o da tutması lazım burada.
Hı hı. Evet, yorgan da getirelim mi?
Böyle böyle bir battaniyeyle böyle tutacak.
Ne kadar kalacak o?
3 saatte tutar.
Tamam.
3-4 saatte tutar, öyle dursun.
Sacımız hazır.
Saç hazır da çayı da az demledim ha.
Evet, daha ısınacak. Isınmamış daha sacı.
Isınacak. Kapattım fişini.
Hamurumuz hazır. Çayımız hazır kahvaltılık için. Evet, yumurtamız hazır.
Hazır yavrum.
Kaynıyor vakur vakur.
Ha bunun da sosisi de yapayım size, yiyeceksiniz.
Evet, sosis hazır.
Onu mikrodalgada ısıtırız. He, eve mi götürdün aldın? Arabada ben ne bileyim. Arabada bıraktı sanki.
Yarım ton, yarım ton.
Yorum ton.
Evet, yağ da sürdük.
Oo, yarım.
Tane vardı. İki kere gitti.
He.
Evet, kahvaltıya oğluşu gelmiş Hüsnü Hanım'ın.
Çok kabardı. Çok çok ekşidi.
Torunları burada.
He, bismillah.
Evet, çöreğimize başladık. Bakalım kaç tane çörek çıkacak.
Az yoğurdum bugün ama yettiği kadar yedik. 3 kepçe yetiyor bu da. Küçük küçük yapacağım. Nasıl yaparız? Eren, Eren.
Burada ne pişiyor?
Bu pomes pişiyor.
Evet, patates kızartması. Domatesimiz de pişiyor.
He, patates çocuklara. Çocuklar da yer, biz de yer.
Evet, hamurumuz böyle kıvamında. Hamur olmuş değil mi?
Hı hı.
Kendine gelmiş yani. Yanması la.
Yok yanmaz. Bak daha önce piş.
Hı hı.
Mama mama, şimdi yiyeceğiz ha, şimdi yiyeceğiz ha. Şimdi yiyeceğiz ha. Onlara tabak bırakayım ben çocuklara. Dur.
Bir şey bir şey.
Al işte o azı biraz daha pişir.
Evet. Anlatmaya gerek yok. İzliyorsunuz.
Kızım.
Nasıl dumanlı. Evet, soframız da hazır. Hüsniye Hanım yok yok sofrasında.
Çocuklar şimdi zeytin yiyoruz. Zeytin, zeytin. Ne işi? Ha şimdi adamlar pişsin, ekmeğimiz pişsin. Pişsin ekmeğimiz yiyeceğiz kızım.
Evet, zeytinimiz de var.
Hadi şu şişeye koy. Ben azıcık oyna. Başını vuracağım elini de süreceğim. İşte.
Babaanne, ben de.
Ne diyeceksin?
Acıkmış Eren, acıkmış.
Acıktın mı? Tabi acıkmışsın. Saat 7'de yedin.
Mehmet Eren acıkmış.
Az dur. Ben saat Burke.
Bu verecek. Evet, bekle.
He. Aha bak sana pomes de yapayım ben oğluma.
Evet, pomas var.
Pomes yapıyorum.
Çörek var. Nutella sürüp yiyeceğiz sonra, değil mi?
Aha.
Ay, narin zeytin yedi.
Zeytin çalıyor zeytini.
<laughs> Çekirdeksizden yedi.
<laughs> Zeytini Ha.
Evet, çöreğin üst tarafı. Süper.
Şimdi yağlı.
Çöreğin tuttu, nazar değmedi bu sefer. Ama bir dahana değebilir yani.
Yok.
İzleyenler nazar değer mi? Maşallah desinler. İzleyenler maşallah deyin.
Yok ya. Biraz daha şey olması lazım.
Nazarlamayın çöreğini.
Acele oldu. Az yaptım. Bekleyin, bekleyin. Oldu bu. Ondan sonra yağ süreyim burada.
Evet. Halis muhlis tereyağı.
Bu tereyağı.
Böyle tereyağı sürüyorum.
Hollanda ineklerin tereyağı bu.
He, o taraftan gelme Hollanda'da. Nasıl
Evet, peşine devam.
Hı. Bir daha yeni yap.
Bir tane daha.
He, yap.
Yani ondan 4-5 tane çıkar gibi geliyor bana.
<laughs> Zeytine başladılar. Ha, aldım.
Çörek gelecek, bekleyin çörek.
Ha getireyim, ha getireyim. Ha bunu da yap.
Çörek gelecek şimdi.
Hı. Buraya.
Evet, ikinci çöreğimiz. Biz birinci çöreğe oturalım sofraya, yemeye başlayalım.
Tamam oturun siz. Çayı koyun. Az sen çayı koy.
Herkese iyi günler, iyi seyirler. Bay bay.